Hoş geldin Çiroz.
Ayol ne yapacaksın? Evet, erkek müfsetesiyim ya.
Yok abi yok.
Abi böyle bu işler böyle ya.
Helal olsun.
Lut kavmi. Lut kavminin ne olduğunu biliyor musunuz? Hani o şeyler var ya. Neydi onun adı? Lut kavmi dediğiniz o olaylar var ya. Hani o genç çocuklara şeyler var ya, bu hocalar var ya, tecavüzcüler var ya. Onlar tecavüz eden insanlara Lut kavmi deniyorlar. Siz farklı biliyorsunuz o Lut kavmini.
Ha TikTok'cum söyle. Uyarıcım söyle.
O da uyarıyor değil mi? TikTok uyarıyor. 2 dakika içinde kapatın diyor.